Tasarlanmış ve o şekilde bir yaşamı paylaşmış insanlarımızın sonra da dışarıdan göç almasıyla ve İstanbul'un da giderek genişlemesiyle burası da gerçekten Kadıköy'ün biraz ilerisinde, Kartal'ın biraz gerisinde yaşamı sıkışmış 52 kilometrelik karelik bir alanda sıkışmış 500 bin nüfusu olan şirin ormanı ve deniziyle güzel bir ilçemiz. Evet, bu ilçenin bu güzelliklerini paylaşan insanlarımızın da bu anlamda özellikle spor anlamında da bir takım şeyleri paylaşması gerekiyor.
Evet.
Maltepe Spor bu anlamda geçmiş dönemlerde 3. Lig'de, 2. Lig'de oynamış olan Maltepe Spor'umuz şu an amatör kümede ve başarıdan başarıya koşuyor. Maltepe'li yöneticilerimizin bu anlamda gayretleriyle belli bir yere getirilmeye çalışılıyor. Ve bizler de hem maddi hem manevi yönden desteklerimizi esirgemiyoruz. Sadece Maltepe Spor'a değil, mevcut 13 tane amatör kulübümüze de aynı şekilde desteklerimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Tabii bunları sürdürmeye çalışırken sadece maddi anlamda, manevi anlamda bir destekten söz etmiyoruz. Gerçekten sorunlarımızı ortaya koyup paylaşalım. Yapabileceklerimizi, yapamadıklarımızı da niçin yapamadığımızı birlikte paylaşmak adına güzel toplantılar yapıyoruz. Bu anlamda işbirliğimiz gayet güzel. Ama sonuçta size köstek verenleri de gördüğünüz zaman paylaşıp bu köstekleri ortadan kaldırmak adına da birlikte omuz omuza çalışıyorsunuz ve savaşıyorsunuz. Belki bu konularımız içerisinde bu köstekleri de sayacağız belki ama sonuçta oraya gelmeden biz bu birlikte dayanışmanın, birlikte kol kola bu sorunları çözmenin peşinde olan hem yerel yönetici olarak ben hem de diğer arkadaşlarım bir özveri içerisinde çalışıyor.
Evet Sayın Başkanım.
Yani düşünün ki amatör kulüpleri yönetmek çok zordur. Bir özveri ister, bir yürek ister, bir sevgi ister. Hiçbir olanağınız yoktur ama çırpınıyorsunuz. Niçin? O çocuklarımıza güzel spor alanları sağlamak adına. Onları sporla başka kötü alışkanlıklar edinmesin diye yaptığı gayretleri ben görüyorum.
Evet. Evet.
İşte o gayretlerin karşılığı da ben de gönül gözümle, yüreğimle onları görüp yardım etmeye çalışıyorum.
Evet.
Benim de görevim bu.
Sayın Başkanım, tabii özellikle ben bu coğrafi tabloyu çizerken Maltepe sınırları içerisinde yapılacak kapalı salonların, spor alanlarının, yani gençlerin her iki tarafa da gidip gelmeleri, insanların birbirini gör. Biz Maltepe'liyiz demeli. Maltepe'yi harmanlama açısından tesislerin önemi biraz sonra daha da ortaya çıkacak ama ben Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Hüseyin Koca'ya dönmek istiyorum. Şimdi bir belediye başkanıyla Kulüpler Birliği Başkanı yan yana gördüğüm Aziz Yeniay Belediye Başkanı Küçükçekmece'nin ve tabii Seymen Gençtürk Kulüpler Birliği Başkanı. Onlar bunu büyük bir başarıya ve döndürdüler. Türkiye isimlerini duyurdular. Gerek tesisleşmede gerek bu koordinatif yapıda. Siz önemli bir köprü kuruyorsunuz. Kaç kulübü var Maltepe'nin? İsterseniz biraz bu kulüp sayılarına kısa kısa isimlerinden ve Sayın Belediye Başkanı'nın olan diyaloğu, bu köprü görevini nasıl kuruyorsunuz efendim?
Maltepe'nin coğrafi yapısı çok güzel aslında. Ama şunu özellikle altını çizerek söylüyorum. Tesis fakiriyiz yani.
Evet.
Maltepe'de şöyle kısa da söylemek istiyorum. 13 tane feder olmuş kulübümüz var. Birliğe bağlı ve çok iyi uyum içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Cebindeki parasını çocuklarına yol parası veren hocalarımızı, öğretmenlerimizi, bu amatör spora gönül veren başkanlarımızı ve o dernekte yöneticilik yapan bütün yöneticilerimizi ben kutluyorum. Hepsini elinden öpüyorum açıkçası. Çünkü çok büyük bir özveri. O kadar çok büyük bir maddi sıkıntı var ki düşünün, bir kulüpsünüz, 4 dalda, 5 dalda müsabakalara gidiyorsunuz. Ben Sayın Belediye Başkanımıza bu konuyla ilgili çok ama çok teşekkür ediyorum. Başkanımız göreve geldiği günden beri bir kere her şeyden önce bir ulaşım çok büyük bir sorundur. Amatör kulüplerin ne antrenmana gidecek arabası vardır, ne maça gidecek arabası vardır, ne de parası vardır. Üzerinde forması yoktur, ayağında ayakkabısı yoktur. Bir nebze de olsa sevgili başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Araçla ilgili bir sorunumuz yok. Bütün kulüpler antrenmanlara ve maçlarına rahatlıkla belediyemizden araçlarını temin ederek gidebiliyorlar. Ama diğer bir tarafa geçtiğim zaman Maltepe'de 13 tane kulübümüz, Maltepe Spor'umuz da tabii maalesef ki Bal Ligi'nde oynuyoruz ki 600 bin nüfuslu bir ilçeden bahsediyoruz.
Evet.
Sayın Mehmet Bey. Yani 600 bin nüfuslu bir ilçede 13 tane amatör spor kulübü var. Maltepe Spor da bunun dahil. 3000 tane bizim amatör kulüpler birliği olarak lisanslı sporcumuz var.
Evet.
Bu gençlerimiz, o 3000 tane gencimiz gelecekte bir yıldız adayı, bir milli takım adayı ama maalesef bu şartlarda mümkün değil. Maltepe'de hizmet veren bir İdealtepe, bir de Başıbüyük sahamız var. 3000 tane sporcuya, Maltepe'deki 600 bin tane insana törenlerde, okul kutlamalarında, resmi törenlerde hizmet veren iki saha. Bunun ne demek olduğunu artık size bırakıyorum. Daha sonra da siz bunun yorumunu yapacaksınız. Başıbüyük sahamızla ilgili çok konuşacağız. Onunla ilgili çok konuşacağımız bazı konular var.
Evet.
Bu 600 bin nüfuslu ilçede 3000 tane lisanslı sporcudan bahsederken yalnız bir şeyi atlamayalım. Bu futbol, Voleybol, onun dışındaki sporcularımız nerede? 600 bin nüfuslu bir ilçede 200 bin gençlikten bahsediyoruz. 200 bin tane gencin maalesef 50 bini sporcu ama hiçbir spor yapacak yerleri yok.
Evet. Peki bu konuları hemen sıcağı sıcağına konuşalım. Ben hemen burada tabii İdealtepe dendiği zaman Maltepe'nin özellikle Ali Tanrı'ya şükür uzun yıllar gerek Federasyonu ASKF'de yan yana çalıştım ama benim değerli bir büyüğüm, değerli bir abim. Hatta Maltepe ilçesi için büyük bir şans Sayın Ali Tanrı'ya Şükür'e ve İdealtepe'nin, aslında Maltepe'nin tüm amatör kulüpleri başkanlarına, sporcularına buradan selam olsun. Tüm Türkiye'me gitsin bu selam. Ben hemen şöyle dönmek istiyorum. Sayın Başkanım, özellikle göreve geldiğiniz andan şu ana kadar size projelendirme konusunda, yönlendirme konusunda hani siz artık bu işin önemini biliyorsunuz ve bu akşam bunun için buradasınız. Ben sizde bu ışığı, bu adanmışlığı gördüm. Kulüplerin taleplerine nasıl bakıyorsunuz? Bu köprüyü mesela bir sabah toplantıda herkes açıkça size yaklaşımı, fikrini söyleyebildi. Biraz sonra da bir sürprizimiz var. Kulüp başkanları ilerleyen dakikalarda sizden bazıları istekleri var. Bunları yine bir tatlı sabah kahvaltısında bu soruları sizin için aldık. Bu talepler size geldiğinde nasıl bakıyorsunuz? Çünkü bugün Maltepe'nin İslam alanında gençlerin, yarınımız olan gençlerin yetişmesinde spor tesisleri çok önemli. Zira ilçede bir kapalı salon yok. Bu diğer branşlardaki sporcular nasıl yetişecek? Nasıl bir yönlendirme içerisindesiniz? Önünüze gelen projeler var mı? Bunlara nasıl yaklaşıyorsunuz efendim?
Tabii ben seçim öncesinde söylediğim gibi hakikaten kapalı spor salonu olmayan tek ilçe herhalde Maltepe diye söylemiştim.
Evet.
Gerçekten de öyle. Ve onun çalışmaları içerisinde başladık. Bize terk edilen 5 dönümlük bir yerimiz var. Oranın yapma hazırlıklarına giriştik, kredilendirdik ve yapıyoruz da ihalesine çıkıyoruz. Ancak tabii bundan önce Girne Mahallesi'nde daha önceki dönemlerde yapması tasarlanmış ancak henüz o aşamaya gelmemiş bir tesis de var. Yani özel idarenin yapacağı bir kapalı spor salonu projesi de var. Onu zorluyoruz. Şimdi biraz önce söylediğimiz gibi E5'in üstünde bir mahallede özel idarenin planladığı ama yapmadığı bir yer var. Bizim de aşağıda planladığımız ve yapmaya çalıştığımız bir yer var. Aradaki fark bu. Yani biraz önce söylediğimiz gibi üstü de altı da birleştirecek spor salonlarıdır.
Evet. Çok doğru.
Kapalısı açığı.
Çok önemli bir konuyu yakalamışız.
Bunu yapacağız yani.
Evet.
Evet. Yani aşağıda yaptığım zaman yukarıda yapmamazlık etmemeliyim. Ama ben yukarıda planlanmış ve yapılması çalışılan, söz verilmiş olan bir yer varken oraya şunu da söyledim özel idare. Burayı bana tahsis edin, ben yapayım. Hazır projesi de var. Vermeyince böyle bir tahsis, ben bu sefer aşağıda bir yer ayarladım. Oraya işe girdim ve onu buldum, onu projelendirdim. Dolayısıyla yani burada kapalı spor salonu yapmadığın sürece Maltepe'ye insanlarımızı Sporla barıştırmanız mümkün değil. Gençlerimizi de kötü alışkanlıklardan kurtarmak mümkün. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu gerçeği artık kimsenin yadsıması mümkün değil.
Evet.
O zaman niçin bunları yapmıyoruz? Onu sorgulamamız lazım. Alanlar bulamıyorsunuz. İşte bulduğum bir 5 dönümlük bana terk edilen Maltepe'de belediyeye terk eden bir alanı bulmuş. 5 dönümlük yere bunu planlamış. Bir dönümlük yer bulamıyorum. Biraz önce sizinle de konuşurken söylemiştim. Fındıklı Mahallesi'nde ben çocuklarıma park yapmak için parayla satın aldığım araziyi kullanacağım. Parayla satın aldım.
Vatandaştan aldı.
Evet, parayla satın aldım.
Evet.
Orayı park yapacağım. Çünkü yeşil alan bırakılmamış. Ve şimdi orada Fındıklı Mahallesi'nde yine eğitimle ilgili olduğu için çok acı verici bir şeyde bir tane ilkokul var. 50 bin nüfusu var.
Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz? Yani bir sınıfta 70 çocuk okuyor. Bunun için bu arayışa geldiğim günden beri giriştim ve 2 yılın sonunda da zorla da olsa orada imara açılmış bir alanın bana terk edilmiş alanını yine kullanarak bağışla meslek lisesi ve ilkokul yaptırıyorum. Yakında başlıyoruz, temellerini atıyoruz.
Evet.
Ve orada yine artarsa bir de kapalı spor salonu projem var. Onu da yaptıracağım. Yeşil alan arayışı, spor alanı arayışı devam edecek. Belli ki Maltepe evet güzel bir şirin ilçemiz ama burada bu anlamda sıkıntınız var. Projelendirmekte değil, yer bulmakta sıkıntı çekiyorsunuz.
Evet.
Açık alan kalmamış.
Evet, yani bu tesisleri yapabileceğimiz, peki yani bu araştırmaları yaparken böyle bir komite, böyle bir ekip kurdu mu Maltepe Belediyesi? Özellikle zaten her şey sizin yani elinizin altında, nerede ne var, ne kadar alan var. Bu alanda böyle görevlendirdiğiniz komiteleriniz var mı sevgili başkanım?
Tabii şimdi biz her mahallenin sentez paftasını çıkarıyoruz. Burada mahallenin ne kadar arazisi var? Envanterlerimiz var. Bizim ne kadar arazimiz var?
Vakıflar.
Metrekareye vakıfların, şahısların arazileri, bunları belirlemişiz ve bunlar üzerinde yoğunlaşıyoruz. Şimdi ben Fındık'taki okul için bağış toplamaya gittiğimde, yani bağış bana okul yapar mısınız diye gittiğim insanlardan bu sözü alınca hemen döndüm, paftaları açtım. Evet, burada eğitim alanı gözüküyor. Hemen yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar dedik yapamayız başkanım. Niye? Burası eğitim alanı diye ayrılmış ama kamulaştırılmamış ki.
Evet.
Ne demektir bu kamulaştırma diyorsunuz şimdi. Doktorsunuz, soruyorsunuz, yeni belediyeye geçmişsiniz.
Evet.
Yani dediler burayı devlet, yani özel idare parasını vererek insanlardan satın alacak ki o zaman boşalsın ve eğitim alanı haline gelsin. Yani koyulmuş eğitim alanı ismi ama kamulaştırılmamış, kamunun eline geçmemiş, özel idarenin eline geçmediği için de işlem yapılamıyor. Şöyle bir bakıyorsunuz, en az 3 yıl.
Peki diyorsunuz, o zaman başka arayışlara geçiyorsunuz.
Görev süreci zaten o şey çıktığında hemen hemen yeni bir seçim dönemi geliyor.
Evet, evet. İşte o arayışlar içerisinde. Tabii.
Peki Sayın Başkanım şöyle yapalım. Tabii Başıbüyük sahasına geçeceğiz ama ulaşım nasıl sağlanıyor, kulüplere yaklaşım nasıl, Maltepe Belediyesi'nin kulüplere bir bütçesi var mı, bu olaya nasıl bakıyor, bu projeler nasıl hazırlanıyor, bu konulara gireceğiz ama isterseniz Zaman Gazetesi'nin sporu teşvik ödülle